Farklı nedenlerle ilgili çeşitli görüşler olmakla birlikte erken boşalmanın tam olarak nedeni aslında bilinmiyor. Bunun en önemli nedenlerinden biri bizim hala dünya tıbbının boşalmanın fizyolojisini tam olarak tespit edememiş olmasıyla ilgili. Ancak örneğin cinsel deneyimsizliğin, cinsellikle ilgili yeterli deneyimin olmamasının önemli bir etken olduğunu biliyoruz. Hızla cinsel birleşmeye geçme ve hızla boşalma gibi davranışların yaygın olduğu kültürlerde ya da kesimlerde erken boşalmanın bu anlamda daha sık karşımıza çıkabildiğini biliyoruz. Çünkü boşalma kontrolünün gelişmesiyle erken boşalma ortadan kalkar ve boşalma kontrolünün gelişmesi her erkek tarafından öğrenilen bir durumdur. Sonradan öğrenilen bir durumdur ve bunun için de cinsel deneyim gerekir. Bu açıdan erken boşalmada nedenlerinden bir tanesi cinsel deneyimsizliktir. Önemli bir tanesi. Bir başka etken de serotonin denen yine vücudumuzda bulunan bir maddeyle ilgili serotonerjik sistemin erken boşalmanın nedenlerinden biri olabileceği düşünülmekte ama henüz çok ayrıntılarıyla kanıtlanmamış durumdadır.